Merhaba sevgili arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Bu videomda sizlerle hedeflerimiz, hayattan beklentimiz ve yanlış ya da eksik düşüncelerimizden bahsetmek istiyorum. Bu konuyu hazırlamama sebep olan şey ise hepimizin tanıdığı Elon Musk'ın bir röportajı. O röportajı izledikten sonra aslında birçoğumuzun düştüğü bir yanılgıyı fark ettim ve bu konuda konuşmak istedim. O röportajda Elon Musk günde 22 saat çalıştığı günler olduğundan bahsediyordu. Ben bunu duyduktan sonra videoyu durdurdum ve şöyle bir düşündüm.
Like what? How many hours?
Yeah, just working, yeah, so 7 days a week, sleeping in the factory. I worked everywhere I worked in the paint shop, general assembly, body shop.
Günde 22 saat nasıl çalışılır, ne zaman uyuyor, ne zaman yemek yiyor, bir insan buna nasıl dayanır ya da hepsinden önemlisi bunu neden yapar? Bu soruyu size de sormak istiyorum. Bir insan neden tüm hayatından fedakarlık yapıp 22 saat çalışır? Günde 22 saat çalışma fikri size ne hissettiriyor? Düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Konuya devam edecek olursak, bu çalışma saatini duyduktan sonra ve röportajın devamını dinledikten sonra videonun başında bahsettiğim o yanılgıyı fark ettim. Bu yanılgı aslında benim dönemimde ya da daha eski dönem insanlarında çok yok. Ancak şu an çalıştığım genç grupta biraz daha fazla. Bunun sebebi tabii ki sosyal medya. Eski insanlar başka insanlardan çok fazla haberdar değildi. Bir olay olsa bile belki 2-3 gün sonra öğrenilen bir dönemde başka insanların hayatlarını, yaptıklarını bilmek oldukça zor olsa gerek. Ya da benim dönemimde olan insanlar da evet internet kullanıyor, sosyal medyaya hakim ama buna rağmen farklı hayatlara olan ilgi daha az. Şu anki genç kuşakta ise bu ilgi ve özenme hali çok fazla. Dediğim gibi sosyal medyada sürekli başarılı olan, milyonlarca takipçisi olan insanları görüyorsunuz ve belki de birçoğunuz onların yaşadığı hayatı yaşamak için hayaller kuruyorsunuz. İşte burada da o bahsettiğim yanılgı ortaya çıkıyor. Çünkü gördüğümüz, izlediğimiz o renkli harika hayatın arkasında bambaşka şeyler var. Bizler sadece izlediğimiz, gördüğümüz kısmına talip oluyoruz. Ben de onun gibi zengin olmak istiyorum diyerek parasına, onun gibi giyinmek istiyorum diyerek kıyafetlerine, onun gibi gezmek istiyorum diyerek sadece hayatının güzel yanlarına talibiz. Ama iş o hayatın zor kısımlarına geldiğinde kimse bunu düşünmüyor ya da düşünse de bu zorluklarla baş etmek istemiyor ve kolay yoldan o hayatı yaşamak istiyor. İşte bu durum bizim en büyük yanılgılarımızdan biri. Zaman zaman her insan bu yanılgıya düşüyor. Başkalarının başarılarını gördükçe onlara özeniyoruz ama onlar kadar çalışmak istemiyoruz. Böyle olduğunda da o hayatı uzaktan izlemeye devam ediyoruz tabii ki. Aslında belki de uzaktan izlemek daha iyidir, kim bilir. Çünkü Elon Musk'ı dinlediğimizde kendisi bunu kimseye önermediğini, hiçbir insanın bu kadar çalışmaması gerektiğini söylüyor.
Silly. No one should put this many hours into work.
Baktığımızda çok güzel bir hayatı var. Dünyanın en zengin insanlarından biri ve istediği her şeye sahip olabilecek güce sahip. Ama tüm bunlara sahip olana kadar acı çekecek kadar çalışmış, uykusuz kalmış, aç kalmış ve parasız gezmiş. Bunları yapan bir insanın şu an imkanlarının iyi olması şaşırtıcı değil tabii ki. Bu yüzden bir şeylere talip olurken bu zorlukların da talip olmayı unutmayın. O zorluklar olmadan kolaylıkla bir şeylere erişemezsiniz.
Bir doktora özeniyorsunuz ama onun verdiği emeği vermeden tıp kazanmak istiyorsunuz. Bir mühendisin kazandığı paraları görünce içiniz gidiyor ama otur ders çalış denildiğinde istemiyorsunuz. Bunları yapmadan sınavı kazanmanız ya da iyi dereceler yapmanız mümkün değil. Kimse size altın tepsiyle sunmayacak bunları. Kendiniz emek vereceksiniz ve tırnaklarınızla kazıyarak ben bunu hak ettim diyerek o hayalini kurduğunuz yere ulaşacaksınız. Yoksa altın tepsiyle sunulursa bir şeyler yarın öbür gün bakır tepsiyle de geri alırlar ve hiçbir hak iddia edemezsiniz. Ya da hiçbir emek vermeden kazandığın bir şeyin değerini bilmezsin ve onu kaybetmen çok daha kolay olur. Düşünsene, yolda yürürken yerde 100 TL para buldun. Bu parayı hemen 10 dakika içinde harcarsın ve hiç arkasından düşünmezsin bile. Ama sabahtan akşama kadar 10 saat 12 saat çalışıp ardından kazandığın bir parayı 10 dakikada harcayamazsın. Çünkü verdiğin emek o parayı sana harcatmaz. Daha yararlı nasıl kullanabilirim diye düşündürür. Buradan yine Elon Musk'ın röportajına atıf yapmak istiyorum. Hani dedim ya, hiçbir insan bu kadar çalışmamalı, önermiyorum diyor. Ona da soruyorlar. Peki o zaman sen neden bu kadar çalışıyorsun? Ben mecbur hissediyorum diyor Elon Musk. Çünkü küçük yaşlardan itibaren bir şirket kurmuş, çalışmalar yapmış, ortaya bir emek koymuş ve bu emeğin yok olma tehlikesi var. İşte bu tehlike onu 22 saat çalıştırıyor arkadaşlar. Onca sene çalışıp ortaya koyduğu bir ürünün yok olup gitmemesi için gerekirse uykusuz kalıyor, aç kalıyor ve o ürünü ayakta tutuyor. Şimdi soruyorum size sevgili arkadaşlarım. İlkokuldan lise sona kadar 16 yıl boyunca okula gidiyorsun, sabah erken kalkıyorsun, gezip tozmak varken gidip ders dinliyorsun. Yüzlerce sınavla mücadele ederek bu noktaya geliyorsun. Yani ortada 16 yıllık bir emek var. Bu emek ya yok olacak ya da onu daha da büyüterek güzel bir noktaya getireceksin. Bu durumda seçimin hangisi olur? Sınavı kazanmayıp 16 yıl boşuna zaman kaybetmeyi mi seçiyorsun yoksa o 16 yılı kazandığın üniversiteyle taçlandırmak mı istiyorsun? Burada kararı verecek ve şu son aylarda artık elinden gelenin en iyisini ortaya koyacak olan sensin. Dediğim gibi ortada bir emek var ve amacınız onu çöpe atmamak. Yoksa 16 yıl boyunca farklı ve rahat bir hayat sürseydiniz ve sizin önünüze bunun ardından bir sınav konsaydı ben bu sınava girmek istemiyorum diyebilirdiniz. Bu çok normal. Çünkü bir çabanız olmadığı için kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Ama şu an kaybedeceğiniz şeyler var. Bu yüzden belki son kez gayret edin. Gerekirse uykusuz kalın, yorulun ama bundan sonraki hayatınızın daha iyi olması için her şeyi yapın. Yani gelecekteki o güzel hayatın önündeki zorluklara talip olun. Güzellikler nasıl size aitse zorluklar da size ait. Zorlukları başkası alsın, ben güzellikleri istiyorum diyemezsiniz. Çünkü siz başkalarına ait zorluklara talip olmuyorsanız onlar da size ait olan zorluklara talip değil. Yani demem o ki bizler çoğu zaman güzel olan şeylerin arkasında yatan emeği görmezden geliyoruz ve hemen benim de böyle bir şeyim olsun istiyoruz. Ama kolay yoldan bir şey yok maalesef. Kolay yollara saparsanız ya kaybolursunuz ya da orada sizi kandırırlar ve elinizdekilerden de olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Zorluklarla mücadele edecek gücü bulduğunuz sağlıklı ve mutlu günleriniz olsun. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.